Güzel yeşillik içerisinde. Bahçemden günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz? <coughs> Biraz hasta gibiyim. Sesim çıkmıyor. Boğazlarım ağrıyor. <coughs> Günaydın canlar. Nasılsınız? Hepiniz hoş geldiniz. Seviyeli sohbetlerinizden dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Sesim çıkmadığı için fazla. Sesim çıkmıyor, fazla konuşamıyorum o yüzden. Bahçemin eriklerini görüyor musunuz arkadaşlar? Büyüdü artık. Gördünüz mü? Bakın. Eriklere. Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ay, hastayım biraz, sesim çıkmıyor. Videolarıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Canlar. Bakın eriklere. Bahçemin erikleri. Büyüdü arkadaşlar artık. Şöyle göstereyim bak yakından. Görebiliyorsunuz değil mi? Bu şekilde. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Şöyle göstereyim. Hmm. Bahçenin erikleri. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün biraz hastayım. Fazla konuşamayacağım. Sesim çıkmıyor. Desteklerinizden dolayı hepinize teşekkür ederim.
Böyle bahçe işte burası. Böyle. En güzel yeri de bu eriklerin olması. Elmalarımız da büyüdü. Aleyküm selam Aylas Banu. Hoş geldin. Hazel Bey, Haze Bey, aleyküm selam, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bu arada hepinize çok teşekkür ederim. Hiçbir canlı yayında beni yalnız bırakmadığınız için. Sizler sayesinde kocaman bir aile olduk artık. altı bin abone olursak konfet patlatacağız arkadaşlar. Hep birlikte sizlerle beraber. altı bin olmamıza çok az kaldı. Bu arada like atmayı, abone olmayı da unutmayın canlar. Bugün Ankara çok sıcak. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.